Kesirlerin okunuşu. Bugün birlikte kesir sayılarını okuyacağız. Kesir sayılarını okurken kullandığımız bir çizgimiz var. Bu çizginin adı kesir çizgisi. Kesir çizgisinin üstünde ve altında sayılar bulunacak. Bu sayıların bir anlamı olacak. Öncelikle alt taraftakini inceleyelim. Alt bölüme payda adını veriyoruz. Payda dediğimiz şey bir bütünün kaç parçaya ayrılmış olduğudur. Parça sayısı dedim. Yukarıdaki bölüme ise pay adını veriyorum. Pay da bu ayrılan parçalardan kaç tanesinin boyandığıdır. Boyalı parça diyoruz. Şimdi bunları şekiller üzerinde görelim. İlk şeklimiz bu. Bir üçgen görüyoruz. Bu üçgen iki eş parçaya ayrılmış. O zaman kesir çizgimi çektim. İki eş parçaya ayrılmışsa alt bölüme iki yazıyorum. Bu iki eş parçalardan kaç tanesi boyanmış? bir. Bir tanesi boyalı olduğu için boyalı kısma bir yazıyorum. Bunun bir de okunuşu var çocuklar. İki yönlü şekilde okuyabiliriz. Bir, yukarıdan aşağıya doğru. Yukarıdan aşağıya doğru okurken bir, kesir çizgisini bölü diye okuyoruz. bir bölü iki. Yazıyorum şöyle. bir bölü iki. Bir de yukarıya doğru okunuşu var. Yukarıya doğru okurken kesir çizgisini okumuyoruz. ikide bir diyoruz. Yani iki parçadan biri anlamında. ikide bir. Yazıyorum buraya. ikide bir. Diğer örneklerimizle devam edelim. Evet, silmek biraz zamanımızı aldı. Evet, buna geldik. Şimdi burada bir kare görüyoruz. Kare kaç parçaya ayrılmış onu bir görelim. bir, iki, üç, dört. Kesir çizgimi çektim. bir, iki, üç, dört. dört parçaya ayrılmış. Peki bu dört parçadan kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi boyanmış. Yukarıya da biri yazdım. Şimdi okuyalım. Yukarıdan aşağıya doğru okuyalım. bir bölü dört. Aşağıda yukarıya doğru okuyalım. dörtte bir. Aşağıdan gelirken D, D, T, T bu ekleri ekliyoruz. dörtte bir. Yazmadan devam ediyorum. Diğer şeklimiz.
Evet. Burada da bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenimiz üç eş parçaya ayrılmış. Kesir çizgimi çektim. üç eş parça, üç yazdım. Bu üç eş parçadan kaç tanesi boyanmış? iki tanesi. Boyalı kısmı da yukarıya yazdım. Şimdi okuyalım. Önce yukarıdan aşağıya doğru okuyalım. Yukarıdan aşağıya doğru okurken kesir çizgisini okumayı unutmuyorduk. iki bölü bir. Bu sefer yazayım. iki bölü bir. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru okuyayım. üç T iki. Onu da alta yazalım. üç T iki. Okunuşu yazarken rakam kullanmıyoruz. Yazıyla yazıyoruz çocuklar. Bunları silerken diğer sorumuza göz atalım. Evet. Böyle bir şeklimiz var. Biraz daha fazla parçalara ayrılmış. Hemen sayalım kaç parçaya ayrıldığını. iki, dört, altı, sekiz. Güzel. Kesir çizgimi çektim. sekiz parçaya ayrılmıştı. Aşağıya yazdım sekiz diye. Bu sekiz parçadan kaç tanesi boyalı? bir, iki, üç. üç tanesi boyalı. Yukarıya yazalım. Şimdi okuyalım. Ne yapıyoruz? Önce yukarıdan aşağıya doğru okuyoruz. üç bölü sekiz. Yazıyorum. üç bölü sekiz. Aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. sekizde üç. Sakın bakın aşağıdan yukarıya doğru okurken sekiz bölü üç demiyoruz. sekizde üç. Bu şekilde okunacak. sekizde üç. Yani sekiz parçadan üçü anlamında. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi sıradakine geçebiliriz. Evet, alalım şeklimizi şöyle. Hemen sayalım. Kesir çizgimi çektim. iki, dört, altı. Bir bütün altı eş parçaya ayrılmış. altı eş parçadan üç tanesi boyanmış. Çocuklar altıda üç yarımdır aynı zamanda. Bakın üç tanesi boyalı, üç tanesi boyasız. Tam yarımı ifade eder. Okuyalım. Yukarıdan aşağıya doğru okuyalım. üç bölü altı. Aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. altıda üç. altı bölü üç yok. altıda üç diye okuyoruz. Diğerine geçelim. Ve sonuncusu.
Evet, bu farklı olmuş değil mi? Hemen sayalım. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane parçaya ayrılmış. E bu beş parçanın hepsi de boyanmış. beşi birden boyanmış. beşte beş diyoruz. Yani çocuklar bu bire eşittir. Yani bir bütündür. Peki bu, bunlar bitti. Size şöyle birkaç tane göstereyim. Kesri ben yazayım. Diyelim ki altıda iki. Şimdi bu kesre uygun şekil çizelim. altıda iki. altı eş parçaya ayırıyorum. altı eş parçadan kaçını boyuyorum? iki tanesini. İstediğim iki tanesini boyayabilirim. Başka bir tane daha yapalım. sekizde beş olsun. Ya da beş bölü sekiz. İstediğim gibi okuyabilirim. beş bölü sekiz veya sekizde beş. Hemen öncelikle kaç tane çizeceğim? sekiz tane. Kaç parçaya ayrıldığını görüyorum. İstediğim şekli çizebilirim. Bir yuvarlak çizeyim. Çember. sekiz parça ayırmak için önce şöyle yapıyorum yatay. Çeyrek. Sonra çeyreklerden sonra da tam şöyle ortasından geçecek şekilde böyle bir pizza dilimi gibi düşünebiliriz. sekiz parçaya ayırdım. Şimdi bu sekiz parçadan kaçı boyalı? beşi. bir, iki, üç, dört, beş. İstediğim alanı boyamakta özgürüm. Bu kadar çocuklar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.